İnşallah çalış. Anlamadım çünkü ben. Heh. Ha o tamam olmuş. Anladım şimdi.
Başla hadi. Evet arkadaşlar, geri döndük, bekle.
Hadi. Geri döndük arkadaşlar. Kaldığımız yerden.
Bir işimiz çıktı.
Evet, maalesef işimiz çıktı. Gittik geldik hemen.
Hadi aç.
Açtım.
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 Ben niye göremiyorum?
Burası ne? Lan kablona bak.
Yok, takılı.
Emin bak.
Emin bakıyorum. Evet, takılı.
Yani bir bastır biraz.
Bastırdım.
Emin misin?
Eminim.
Tekrar refreshle.
Oyunu kapattım, açayım. Öyle yapmışlığım var.
O da olur. Vay, Spider ve Creeper köprünün üstünde.
Böyle yana yaklaşma, yana yaklaşma.
Ne? Tabi. Oha, salak Spider aşağı düştü.
Creeper'a da vur aşağı doğru gitsin.
Sen halledersin onu ya.
Ama görmüyorum.
Hı?
Görmüyor.
Neyi?
Bana
Dur. Bekle.
seninki takılı mı? Baksana.
Bekle. Benimki takılı.
Teyze şimdi gelmesi lazım.
Hadi gir. Şimdi dene.
Olmadı.
Nasıl ya?
Olmuyor abi.
Dur videoyu dondurayım yani. Çözelim şunu. Bak. Heh, geldik arkadaşlar. Teknik sorunlarınız oldu. Kusura bakmayın.
Benim bilgisayarım birazcık salbi bilgisayar olduğu için.
Sanırım Oltay, senin sesin gelmesi için birazcık daha yüksek sesle konuşman lazım.
Salbi olduğu için benim bilgisayar.
Heh.
Aa, Creeper aşağı düştü. Öldüm. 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 Öldüm.
Geliyorum.
Aa, ölmedim.
Yardımına geliyorum.
Üf, altın buldum. Of. Enderman buldum. Aa, sinirlendi Enderman. Yellow wool.
Uf. Vay, kum buldum.
Şey var mı? Pickaxe var mı?
Yok.
Sen de mi şeydesin? Sen de mi chest'e bakıyorsun?
Hı. Ne yapıyorsun ya? Yapma ama. Ya yapma bak.
Dur kırayım. Heh.
Ya niye bana vurdun?
Bak altın buldum sana.
He, nasıl kıracağız onu?
Sana altın buldum.
Sağ ol. Şey aldım ha wool'ları.
Tamam.
Atayım mı?
Tamam, ver bana bunları sen.
Hepsini mi?
Evet.
Ah. Ah. Bitti.
Tamam. Nefes aldım ben.
Hey ya, evet zehirlendi.
Çekilir misin?
Tabii bir dakika.
Yok. Olmadı. Buradan zıplayabiliyoruz Şöyle koyarsak evet. Şöyle yapalım.
Ha, yukarı çıkmaya mı çalışıyorsun?
Evet. Aa,
Ya yapma.
ben yapmıyorum. Sen şeye takılıyorsun.
Oha! Ciddi mi?
Evet.
O zaman ben de dedim şimdi bunlardan blok yaparız.
Hayır.
Ha, var mı? Var mı dörtün?
Evet.
Güzel. Parkur. Vay pampa. Bir tane daha koy. Heh, süpersin.
Yaptım, hadi gel.
Şimdi ha gidip şey yapalım. Ben gidip ama ağaç yok ya.
Iron yok, iron.
Iron var, bir tane var.
Tamam, iki tane daha bulmamız lazım.
<laughs> Nasıl olacak o?
Tamam, bir tane pickaxe yapabilirsen.
Ya game modu açayım işte, bir tane iron kazma alayım.
Tamam, al al. Zaten bizim hakkımızdı. Biz alabilirdik ama almadık.
Evet.
Bir tane al. Ama bak, iron al. Gidip diamondları döşeme şimdi.
Tamam tamam.
Chest'e hacılayayım mı?
Gel. Sadece birer tane alacağım diamond pickaxe. Hiç kılıç mılıç almayacağım.
Diamond değil. Abi diamond değil.
Tamam, iron değil mi?
Evet.
İki tane aldım, birini sana atacağım.
At.
Ah.
Woo, iron pickaxe'im oldu. Yes. Şimdi bunu kazabiliriz.
Game mode 0.
Yes.
Tamamdır.
Aşağıda da var abi 4-5 tane.
Ciddi misin?
Ha valla.
Nerede ki?
Uf, hem de orada spawner da var.
Spawner?
Yani her şey spawnlayan.
Vay canına.
Aa, aşağı düştü. <laughs> Aşağı düştü.
Oha, ne patladı ya? Ne oldu ya?
Shock Skeleton.
Oha, nerede doğdum?
Nerede?
Köprünün yanında.
La.
Güzel.
Hadi gel köprüye. Aa, Iron pickaxe'im gitti değil mi?
He. Ha, aşağıda aşağıda.
Tamam.
İn al onu.
Tamam, alırım da sen şöyle yap. Gel yanıma. Geldin mi?
Geldim.
Dur dur, bekle, aşağı inme. Neyse bak, al sen şunu. Ben şunu götürüp pişireyim.
Tamam. Bir şey kaldı mı orada aşağıda?
İşte senin iron pickaxe'lerin mi? Pickaxe'in var. Üf, ağacımız olmuş.
He.
Aha.
Öldür onu.
Öldürdüm.
Helal.
Ya yarasa ne işe yarıyor?
Helal. Ne?
Yarasa. Vay canına, vay canına.
Yarasa bir şey yaramıyor.
Yazık, zarar da vermiyor.
Zararsız.
İyi yaşasın o. Aldım goldları.
Hepsini.
Zaten çok az vardı.
Nasıl çok az vardı?
Ya.
Benim orada gördüğüm 5-6 tane vardı.
5 tane var. 5 tane.
Ha tamam işte.
Az işte. Aha bir tane daha buldum.
Bak dur. Hiçbir şey yok değil mi?
Uuu. Ya kardeş bana niye vuruyorsun?
Evet oradan al. Ben vurmadım. Bak burada da var.
Vay nerede?
Bak gel arkandayım. Bak şurada da var.
Vay baya varmış ha.
Tabii abi. Ama ben ölüyorum. Dur ben bir öleyim tamam mı?
Tamam kill yaz.
Tamam.
Cheats'ler açık, ne uğraşacaksın?
Ha doğru. Ama benim üstümde bir sürü item var.
Ver bana.
Bak.
Ama ben kendime güvenmiyorum, ölebilirim.
Ha o zaman al.
Dur.
Ben
Şuraya koy, şuraya koy. Kas üstüne kapat.
hayır hayır.
Ya da öyle yap.
Ben gideyim.
Chest'e koy bizim oradaki.
Zaten.
Başka kaldı mı ya? Ay, altın bakayım mı sağa sola?
Hayır öldüm zaten.
Vay, alayım mı itemlarını?
Allah ben geliyorum yanına.
Ya ben köprüden geçmeye korkuyorum hani şimdi.
Buz Tamam dur ben alayım senin itemlarını. Hep bütün itemları alayım. Sonra sana veririm sen geçersin.
Evet yok ondan değil de.
Dur geliyorum. Dur gel.
Heh.
Bir saniye bir saniye bekle.
Ben bak sen, ben sana goldları ve senin itemleri vereyim, sen şey yap. Yan tarafa geç pişir.
Tamam ben.
Ah dur şuradan atayım. Dur. Al 13 tane gold. Yellow wool 23 tane. Al bunlar da senin olsun. Sen istiyor musun?
Ne?
Sen.
Yok.
Ah.
Ver.
Dur. Dur bir şey daha vereceğim. Ah. Tam dolu çalıştırayım.
Bak Iron Pickaxe'i düşürme. Zaten düşürsen olur.
Tamam.
Ege, Ege, Ege. Au, au, au. Ay hey hey hey. Vay sleep.
Lanet olsun, cipsim bitti. Hop.
Şimdi ben stone ve stone. Tamam.
Heh, açtım.
Sen buradaki tahtaları kırdın mı?
Hangi?
Bizim evin önündeki
Tahta mı?
ya şey işte ya. Aa, sing sing.
O ne la?
Ya hani üstüne yazı yazıyorsun ya.
Ha evet.
Ya niye kırdın şimdi, biz nereden anlayacağız neyin nerede olduğunu?
Sen ne? Sen şey farm yazmıştın oraya.
Hayır hayır, bizim evin önündeki ya.
Ha yok, ben sadece farmı kırdım.
Allah Allah. Niye bunlarda hiçbir şey yok? Baltaya bakalım.
Orada ne yapıyorsun ya?
Complete the moment. Evet. Tamam, ben şuraya koyuyorum.
Neyi?
Yellow yok burada zaten.
Ha ne yaptın? Pişirdin mi?
Pişirdi. Yani pişiyordu.
Piş. Ha bitmek üzere.
Ben şöyle döküyorum şeyleri. Kalan wool'ları.
Wool ne işe yarıyor?
Aa dur. Wool'la biz ne yapacağız? Bekle. Bekle. Tamam. Şöyle bir düzeltelim evi.
Pampa.
Ha.
Wool ne işe yarıyor?
Bekle göstereyim.
Bunu kırayım mı? Ha?
Neyi?
Wool var bir tane burada.
Yok, vur kırma, bilerek koydum.
Niye?
Oha, kaç tane ağaç olmuş.
Aa he lan. Dikkat etmedim. Ağaç mı kıracağım?
Evet. Aslında tamam, yeterli.
Chest'e mi koyayım gold'la coal'u?
Evet.
14 tane gold'umuz var ha.
Ben de şunları koyayım. Aa! Bonumuz var.
Niye aldın?
Neye?
Ha?
Neye?
Kemiği niye aldın?
Bekle.
Ha?
Bekle.
Yiyecek mi?
Ha, yiyeceğim. Yok, kemireceğim. Ya ya.
<laughs>
Ya ben niye bunların üstüne hiçbir şey koyamıyorum? Lanet olsun ya, yeter ya.
Neyin üstüne?
Acaba bunun direkt koyulması lazım. 100 artı bir tane 18 tane şey
Mi acaba?
Ya.
E biz buradan nasıl çıkacağız?
Ha?
Dolanırız biz de kardeş. Ben acıktım ya.
No, gerçekte mi?
Yok.
Oyunda acıktı.
Evet. Creeper var ya köprüde.
Bizimkinde.
Hı.
Onu bak şimdi ben ne yapacağım? Aa dur. Ben bir tane daha wood almam lazım.
Tabii.
Çünkü bize çok güzel şeyler yapacak.
İnşallah.
1, 3, 1 milyon. 1 milyon.
Wool'la ne yapılıyordu?
Ya gösteririm sana işte şimdi birazdan ya.
Ya. Tamam, sen yaptığını değil. Başka bir şey söyle.
Aa, başka bir şey sanmıyorum.
Yatak mı yapıyorsun? Kıyafet mi yapıyorsun?
Kıyafet yapamıyorsun ya.
Hı.
Keşke yapabilsem. Ben ne evet.
Aa, bone meal.
Tahta 3 tane yapayım. Aa,
Arka sokaklar, arka sokaklar.
Devil devil. Devil devil. Devil devil. Devil devil. Kanka yemek yemem lazım.
Yap ye.
Nasıl?
Git şey öldür ya.
Ne? Zombi.
Evet.
Oldu.
Ne oldu ne oldu ne? Chest'te eşyalarını bıraktım, gerekli olanları.
Aynen. Ben de bir tane iron kazma bırakıyorum.
Bak orada hediye hazırladım sana. İki tane.
Ne bileyim. Aa, uuu.
Ya. Dur şimdi ben gideyim şey yapayım. Aa, yataklarımızı koyayım.
Tamam.
Evet.
Ben almıyorum şeyi.
Neyi?
Kılıçla pickaxe'i.
Pickaxe'i.
He, dursun orada.
Tamam dursun.
Çünkü zaten şey, bu işimizi görüyor.
Hı.
Şimdilik. Vay zombi. Köprüde direkt öldüreceğim. Ya da öleceğim.
Ben...
Gel.
Abi dur dur dur. Gelsene bizim eve. Hadi birlikte yatalım, sabah olsun.
Dur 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 dur. Gel, salaklar birbirlerini öldürecekler, gel. Aha. Aha. Siktim elini.
Yardıma geliyorum.
Hayır.
Düştün değil mi?
Evet.
Ne vardı üstünde?
Iron pickaxe.
Yuh ya, yuh ya.
Ama zombiyi öldürdüm. Sonra şey oldu. Zombi öldü. Yemeğini alınca indim, bir baktım bir şey yok.
Neyse alırız bir tane şey. Iron.
Var zaten bir tane.
Gel gel.
Nerede?
Gel.
Hı.
Neredesin? Gelsene yukarı.
Arkanda.
Gel. Eve gidelim. Uyuyalım. Sabah olsun.
Vay. Peki uyuyunca ne işe yarıyor?
Yan yana koy. Sabah oluyor.
Ha.
Aha.
Time set diye bir şey.
Uyu.
Vay sağ ol. Olmadı sabah.
Bekle, uyumadık daha. Tamam bak sabah oldu.
Vay çok güzel.
Düp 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 düp.
<laughs> Ya yapma. Kanka.
Devil. <laughs> Beni öldürecek.
Aa!
Oho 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 oho.
Ha, hayır dur dur.
Koş. Kaç.
Ya kavga etmeyelim.
Gelme.
Lütfen kavga etmeyelim.
Gelme.
Lütfen.
Gelme. Gelme yanıma, gelme.
Ya niye öyle kullanıyorsun onu? Hani bize yapmıştın o?
Gelme. Canavar öldüreceğim. Gelme üstüme, evet.
Ciddi mi? Yemin ediyorum sana vurmayacağım ya, sen de vurma.
O hemen kırıldı.
Ney?
Altın piki, şey, sword.
Elinde gördüm, yalancı.
Şey, gücü bitti. Şey tabi normal en hızlı kırılan şey altın.
Hayır ya, diamond. <laughs> Pampa en hızlı kırılan kum. Toprak, wood.
Hayır.
Ya.
En hızlı kırılan altın.
Haydi be.
Evet.
Niye yapıyoruz?
Ama şey güçlü. Yani
Diamond'dan güçlü mü?
Diamond'dan hiçbir şey güçlü değil. Yani belki güçlü vardır. Bunu şeylere soralım.
Ya vurma dedim.
Asıl da bak sana yemek aldım.
Ha nerede?
Arkanda şu şey
Caniko, haberleri izleyeceğiz ya.
Heh.
Odanıza geçerseniz rahat rahat oynayın.
Tamam geçeriz birazdan.
Hadi Kalbim, çünkü şey yapacağım ya.
Sağ ol Pampa. Ne yapacağım?
Televizyon açacak. Şimdi baba da gelecek, oturacak, sigara içecek burada sizin.
Tamam anne.
helal. Ben birazcık uzanıp laptopla oyun oynayacağım abi.
Nasıl?
Aa, yatamıyorum.
Ya laptop derken ne demek istedin?
Ya öyle hani yaparlar ya, yatağa yatar.
Evet de sende laptop mu var?
Ay. Mini book var, mini book var.
<laughs> Düşürdün ya.
Doğum günümde ultra book aldım.
<laughs> Biraz kavga edelim.
Tamam gel.
Sonra videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oldu. Kimse izlemeyecek.
Evet.
Ya olmadı ama.
Üzdü.
Burayı keser.
Ben sana niye vuramıyorum? Vuruyorum biliyorum artık. Vay, ölüm. Ölüm. Ölüm.
Hayırdır lan? Ama az da ölüyordum ha.
Ölüm.
Hayır hayır.
Ölüm.
Devil devil. Devil devil.
Devil devil devil.
<laughs>
Gel. Gel. Oha uçtu. Devil.
Devil devil. <laughs> Devil devil.
Devil.
Devil devil.
You you are
Devil devil. Devil devil.
Nereye gitti lan? Da orada lava vardı.
Devil devil. Devil devil.
Devil. <laughs> Hayır.
Ha, devil devil. Devil devil. Ben boş iş mi yaparım oğlum? Oğlum.
Boş iş mi yaparsın? Boş iş mi yaparsın? Ben sana vuramıyorum ya. Boş iş mi yaparsın?
Çünkü ben bug'ım.
Boş iş mi yaparsın? Boş iş mi yaparsın? Gel. La.
Asıl ben sana vuramıyorum.
La. La. <laughs> Kavga edelim diyor. G G G G. Yazarsın. <laughs>
Yazardım ha.
G sen buraya G.
Hayır hayır, dur, yapma yapma.
Seni burada öldürdüm.
Hadi yiyorsa düşürme aşağıya. Ya. Devil devil. Şimdi gör bak Devil'ı ne yapacak. Devil devil. Devil devil. Ve izleme için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz.